Son sıralarda, son yıllarda çok ciddi miktarda lösemi artışı var çocuklarda diyor. Bir yetişkinlerde lef kanseri atıyor. Neden? Neden oluyor bunlar? Çünkü ot ilacını atıyorlar, onun e, gazını soluyorlar. Çocuk hasta oluyor, kendisi hasta oluyor.
Dim T V'de yayınlanan Söz Bizde programına konuk olan üretici Mustafa Ezici, pestisit iddiaları sonucu Alanya'daki üreticilerin işlerini düşürdüğü gerekçesiyle tehdit edildiğini söyledi.
Hiçbir çiftçinin ekmeğiyle oynama niyeti ama ben seksen altı milyonun sağlığına dokundum şu anda. Geleceğine dokundum ya. Bu ülkede, Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti yaşadığı sürece burada milyonlarca insan e, ve torunlarımız, torunlarımıza, çocuklarımıza gibi gelecek bırakmayalım arkadaş ya. Her şey para pul mu ya? Her şey para pul mu abicim yani? Şu an ben yüz tane ürün yaptırmışım analiz. Bunun altmış tanesi temiz çıkmış. E, temiz çıkan ürünü pahalıya satsın. Benim onlara saygım sonsuz.
Evet.
Ama yediğimiz ürünlerde her gün bir şekilde bu meyve sebzeden yiyoruz yani. seksen altı milyon insan yiyor.
Evet.
Bunu yani bütün siyasiler de yiyor, savcı hakimlerimiz de yiyor, iş adamı da yiyor, doktor da yiyor. Herkes yiyor kardeşim, herkes.
Pestisit konusunu gündeme getiren Alanya'da tanınmış üretici Mustafa Ezici ise, Dim T V'de moderatörlüğünü Sudi Çandır'ın yaptığı Söz Bizde programının konuğu oldu. Çarpıcı açıklamalarıyla ülke gündemine taşıdığı tarımda pestisit kullanımının konuşulduğu programda, toplum sağlığını tehdit eden zehirli gıda ürünlerinin analizlerini yayınladığı için tehditler aldığını dile getirdi.
Allah aşkına ya bana, ya şu an birçok kişi bana düşman, belki can güvenliğim bile yok ya. Ben buradan sesleniyorum Alanya Cumhuriyet Başsavcımıza ya.
Aa. Neden can güvenliğiniz yok?
Şu anda beni şey yapacaklar, bunlar gözlerini alacak. Belki bana bir şey yapmak isteyenler olacak yani.
Ya sanmıyorum o kadar.
Ben Alanya bir Cumhuriyet Başsavcımıza söylüyorum, bana sahip çıksınlar yani.
Te- tehdit alıyor musunuz?
Evet, evet abi tehdit var ya, böyle üstü kapalı tehditler var tabii ki yani.
Anladım. Ama
Tabii ki ya. Ben şu anda seksen altı milyon insanın sağlığına dokundum arkadaş. Sağlığına dokundum ya. İnsanlar bunu yiyor, çocukları yiyor, kendileri yiyor. Niye bu insanlar bu kadar parayı düşünüp hiç kimsenin sağlığını düşünmüyorlar? Ben diyorum ki abi analizini yapın, analizimi al satın bundan sonra. Satın abi, o zaman bak nasıl para ediyor. Ve edecek bak, ürünü iyi olan insanların malı, bak ne diyorum size abi. Getirsin piyasada bugün domates ne kadar? otuz lira. Ben elli liradan almazsam insan evladı değilim.
evet.
Getirsinler satalım abi beraber. Temiz olan mal iyi para edecek artık. Bu kadar. Analizini yaptıracak, benim diyecek malım böyle abicim bak nasıl para ediyor. Marketçiler de bundan sonra iyi parayla alacak. Halciler de iyi parayla alacak. Pazarcı da iyi parayla alacak abi.
Evet.
Ben yerlerinde olsam yaptırırım analizi abi. Pazarda gümür gümür gösterir satarım yani.